Evet, şimdi hemen şöyle bir tüfeğimizi göstererek. Tüfeğimiz Hunt Grup VM12. Şöyle hemen gezme arpacını kaldırıyoruz. Şimdi 20 metredeki hedefe bir atış yapacağız. İlk kez namlusuna fişek çıkacak. Hem sesini duyacağız hem de atış yapmış olacağız. 5 adet 7 numara fişek atacağım. Hemen şimdi 5 adet 7 numara saçmayı şu hedefe atıyoruz. Hafif yaklaştırsan yetiyor. Çok yaklaştırmaya gerek yok. Dipçiğimizi uzattık şöyle. VM12. Hunt Grup VM12. En soldaki büyük hedefe atıyorum. Evet, şimdi tekrar hemen doluydu, fişeği dışarı attı. Atışı yapıyoruz. Evet. Evet, iki tane fişeği at. Şimdi fişeklere vurmuş, patlatmamış. Kapsülde de olabilir. Öbür türlü diğer 3 tanesini atıp 2 tanesini atlamazlık yapmaz. Şimdi ikisini tekrar koyacağım. Tekrar bir daha deneme yapıyorum. Evet. Muhtemelen kapsülde bir hata vardı. Veyahut da biz şurayı gevşek bıraktık. Tüfeğimiz bu. Tamam.